Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına şöyle ilmeklerimi çıkardım.
Ben geçelim.
Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm kenar ilmeğimden sonra. Daha sonra ipi benden yana alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, İpi benden yana alıp bir ilmek ters. Şimdi şöyle göstereyim size. Burası ana modelimiz, burası ara modelimiz oluyor. Burası yani bir model. Şimdi tekrar 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz örüp kenar ilmeğini düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra şimdi bakın şöyle ters örüyorum. Ters görünen ilmeklerim 1, 2 ve 3. Şimdi bu 3 tane ilmeğim, bunlar pirinç olması gerekiyor. Onun için burada düz görüneni şu anda ters öreceğim arka yüzde. İpimi arkaya aldım. Ters görüneni düz örüyorum. İpi benden yana alıp düz görüneni de yine ters örmem gerekiyor. Arada zaten 3 tane ters ilmeğim var. 3 ilmeği ters örüyorum. Burada yine ara modelim var. Düz ilmeği arka yüzde ters örmem gerekiyor. Dediğim gibi bu kısım pirinç olacak. Düz ilmeği ters ördüm. Ters ilmeği düz ördüm. Tekrar ipi benden yana alıp düz ilmeğimi ters örüyorum. Ve kalan ilmekleri de ters örüyorum yine. Kenar ilmeğim ters. İkinci sıramı tamamlamış oldum.
Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra burada 3 tane düz ilmeğim var. Birinciyi ve ikinciyi düz olarak ördüm. Daha sonra burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıp bakın burada düz görünüyor ilmeğim şu anda. Bunu ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ters görünen ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp düz görüneni de yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar 3 tane düz ilmeğim var. 1, ikisini düz olarak ördüm. Bir arttırıyorum ve diğer düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıp düz görünen ilmeğimi ters örüyorum. Ters görünen ilmeği düz. İpi benden yana alıp düz görünen ilmeği yine ters. İpimi arkaya aldım. Bir ve ikinci ilmeğimi düz olarak ördükten sonra burada bir arttırma yapıyorum. Kalan düz ilmeği örmeden şişimi alıp bir ilmek düz olarak, yani kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bakın bu örmediğim ilmeğim ve arttırma yaptığım ilmeğim, ikisini örmeden sağ şişimi aldım. Ters örüyorum. 1, 2, yine bunu da burada düz görünüyor. Bunu ters örmem gerek. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters görünen ilmeği burada düz örüyorum. İpi benden yana alıp düzü yine ters olarak örüyorum. Burada örmediğim ilmeğim ve arttırmış olduğum ilmeğim var. Örmeden ikisini sağ şişime aldım. Daha sonra 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. Yine bakın pirinç olan yerdeyim. Düzü ters, ters ilmeği düz, düz ilmeğimi tekrar ters örüyorum. Daha sonra bu iki ilmeğimi ikisini birlikte örmeden sağ şişimi aldım. Kalan ilmeklerimi ters örüp kenar ilmeğini ters ördüm. Dördüncü sırayı tamamlamış oldum. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra şimdi burada buranın burgu olması gerekiyor. Bu iki ilmeği başa alacağım. İlmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra bakın şöyle soldan girerek sağa doğru ördüm bu iki ilmeği. Diğer iki ilmeğimi de tek tek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, düz ilmeği ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın burada ilmeklerimin yerlerini değiştirmem gerek. Bu iki ilmeği başa alacağım.
İkisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Diğer iki düz ilmeğimi de tek tek düz ördüm. Düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, düz ilmeği ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar burada ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Kenar ilmeğini de düz ördüm. 5. sıramız bu şekildeydi. 6. ve son sıradayım. Ters örüyorum. Bakın 1, 2, 3, düz ilmeği arka yüzde ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp tekrar ters örüyorum. Bakın düz ilmeği ters. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu da düzdü. Bunu burada ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp kalan ilmekleri ters örüyorum. Kenar ilmeğim ters. Evet. Bakın şöyle göstereyim size. Modeli bir kez kurduk. Şu anda tabii ki model kendini göstermiyor. Bir model daha kurduktan sonra model kendini gösterecek. Onun için kısaca bir kez daha kuralım modelimizi. Dediğim gibi tekrar model kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 3 ilmek düz. İpi benden yana alıp düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, düz ilmeği yine ters. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi benden yana alıp yine düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, düz ilmeği ters. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci modelin birinci sırasını kurduk. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra 1, 2, 3. Düzü de ters örüyorum. 4 oldu. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp düz ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Düz ilmeği yine ters örüyorum. 5 olmuş oldu. 5 tane ilmeği peş peşe ters örmüş olduk. İpimi arkaya alıyorum. Ters ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp yine bakın düz ilmeğim bu. Bunu ters örüyorum. Kalan ilmekleri ters örüyorum yani. Kenar ilmeğim ters. Evet. İkinci modelin ikinci sırasıydı. Bakın yavaş yavaş model kendini göstermeye başladı artık. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra birinci ve ikinci ilmeği düz ördüm. Burada bir arttırma yapıyorum ve kalan düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıp düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, tekrar düz ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Burada bir artırma yapıyorum ve kalan ilmeği, yani kalan düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıp düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, düz ilmeği ters. 1, 2 ilmeğim düz, bir arttırıp düz ilmeği, kalan düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıp kenar ilmeğini düz olarak ördüm ve 3. sırayı tamamlamış oldum. 4. sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bakın örmediğim ilmeğim ve arttırmış olduğum ilmek, ikisini örmeden sağ şişimi aldım. Ardından ters örüyorum. Bakın 1, 2, düz ilmeği ters örmem gerek. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp düz ilmeği ters ördüm. Burada örmediğim ilmeğim ve arttırmış olduğum ilmek var. İkisini örmeden sağ şişimi aldım. Ardından ters örüyorum. 1, 2, düz ilmeği de ters ördüm. 3. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp düz ilmeği de ters örüyorum. Örmediğim ilmeğim ve arttırmış olduğum ilmek, ikisini örmeden sağ şişimi alıp kalan ilmekleri ters örüyorum. Devam ediyorum. 5. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra burada şimdi ilmeklerin yerlerini değiştirmem gerek. Yani bu iki ilmeği başa alacağım.
İlmeklerin yerlerini değiştirdikten sonra şöyle soldan girerek ikisini birlikte ördüm. Diğer iki ilmeğimi de tek tek düz ördüm. İpi benden yana alıp düz görünen ilmeği ters ördüm. Ters görüneni düz. İpi benden yana alıp düz görünen ilmeği ters ve ipimi arkaya aldım. Burada yine ilmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Sondaki ilmekleri başa aldım. İki ilmeğimi birlikte düz örüp bir ilmeği düşürdüm. Kalan iki ilmeği tek tek düz örüyorum. İpi benden yana alıp düz görünen ilmeği ters, ters görünen ilmeğimi düz. İpi benden yana alıp yine bakın düz görünen ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada tekrar ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle önden alıyorum. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Bakın model kendini gösterdi artık. 5. sıramızdı bu. 6. ve son sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ters örüyorum. 1, 2, 3. Bu düz ilmeği ters örmem gerek. Peş peşe 4 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeği, pardon, ters ilmeği düz ördüm. İpi benden yana alıp düz ilmeği ters. Şöyle aradaki ters ilmekleri ters örüyorum. Düz ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz ördüm. Düz ilmeği ters. Kalan ilmeklerim ters. Kenar ilmeğim ters. Evet. Bakın şöyle modelimiz ortaya çıktı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Birlikte iki kez kurduk modeli. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim lastik üzerine. Bir de onu göstereyim size. Model ilerledikçe ve de lastik üzerindeki duruşu bu şekilde. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimiz lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Arka yüzü bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk atkı berelerinde, dilerseniz süeterlerinde, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Kolay derken yine aynı şeyi söyleyeceğim. Örgüyü bilenler için kolay tabii ki. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.